Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innel hasirine ellezine hasiru enfusahum ve ehlihim yevmel kıyameh. Ela zâlike huvel husranul mubin. Sadakallahul azim. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة ثم أبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وفي رواية مسلم: إن كان أبواه مسلمين فمسلم. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Cenab-ı Hak vaktimizi bereketli kılsın. Gelişimizi, konuşmamızı rızasına muvafık eylesin. Biraz sessizliği sağlayabilirsek, sükuneti sağlayabilirsek, İnşallah birbirimizden istifade etmiş olacağız. Konumuz İslam'da çocuk terbiyesi, çocuk eğitimi. Bu bağlamda Müslüman bir ailenin oluşumunu konuşacağız. Hepimizi ilgilendiren bir mesele. Bütün Müslüman ailelerin üzerine düşmesi gereken bir mesele. Onun için ne kadar çok sessiz sükunetle dinlesek o kadar faydalı olacak inşallah. Öncelikle konuşmama bir ayet ve hadisle başladım. Allah Celle Celaluhu Zümer suresinde kendi Resulü üzerinden bire bize bir mesaj gönderiyor. Ey Resulüm, de ki, bu mesaj hepimizin, bugün bu saatte, bu mahallede Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bize Rabbimizin bir mesajı var. Onu okuduk. O mesaj şu: Ey Resulüm, de ki asıl zarara, husrana uğrayanlar kıyamet günü kendilerini ve ailelerini zarara uğratanlardır. Esas apaçık zarar ve ziyan budur.
Şimdi bu zararın pratiğini bir örnekle anlatıp konuma döneceğim. Çoğumuzun ezbere bildiği, okuduğu, Efendimizin de sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın kalbi dediği Yasin suresinde bir ayet var. Cenab-ı Hak kıyamette bir sahne anlatıyor. Biraz önce dinlediğimiz mesajdaki zarar ve ziyanı ifade eden bir sahne. O da şu: وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ey suçlular, ey günahkarlar, bugün siz bir tarafa ayrılın. Bugün ayrılık vakti. Sen bir aile reisi olarak çocuklarını karşı safta ya da bir ailenin hanımefendisi olarak çocuklarını ve eşini ayrı saflarda bırakacak bir sonuca gidecek hayat yaşadıysan, işte Efendimizin, Yüce Rabbimizin mesajı diye bize anlattığı asıl zarar ve ziyan bu olacak. Bugün bakmaya doyamadığımız çocuklarımız, onlar için her çeşit fedakarlığı göze aldığımız o yavrularımız, eğer kıyamet gününde bizim ihmal ve gafletimizden dolayı safların ayrıştığı o günde bir kısmı cennete, bir kısmı cehenneme gidecekse en büyük zarar ve ziyan budur. Bu zarar ve ziyanı çocukları en iyi okullarda okutmakla, meslek sahibi yapmakla, çok lüks ve konforlu bir hayatı yaşayabilecek bir gelecek sağlamakla geçiştiremeyiz, tedavi edemeyiz. Onun için aile içi İslami eğitim ve terbiye çok önemli. İnşallah bunu hepimizin rahat anlayabileceği, fazla uzatmadan hulasa edeceğimiz bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Şimdi konuşmamın başında bir de hadis okudum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifte her çocuk İslam fıtratı üzere doğar.
Hiçbir çocuk Hristiyan ve Yahudi doğmaz. Ateist, komünist, kemalist, faşist, deist doğmaz. Bütün çocuklar Müslüman doğar. Her çocuk İslam fıtratını, yani yaratılış gayesini, maksadını idrak edebilecek, o maksada uygun bir hayat yaşayabilecek kabiliyet ve yeteneğiyle doğar. Her çocukta kalem tutma, anahtar tutma kabiliyeti olmayabilir. Her çocuk iyi bir tornacı, iyi bir marangoz, iyi bir mühendis olamayabilir. Ama her çocuk iyi bir Müslüman olabilir. Çünkü doğuşta bu kabiliyet ve yetenek bütün çocuklara verilmiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sonra onun anne babası onu ya Yahudi yapar, ya Hristiyan yapar, ya Mecusi yapar, ya da Müslümansa Müslüman yapar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mesajını söylediği dönemde İslam dışı ideoloji diyebileceğimiz bu inançlar vardı. Yahudilik, Hristiyanlık, Mecusilik, yani ateşperestlik vardı. Günümüzde sonu izimle biten, çocuklarımız için büyük tehlike arz eden İslam dışı görüş ve fikirler anne babalar tarafından çocuklara ya da eğitim kurumları tarafından ya da çevre tarafından öğretilir, anlatılır ya da anne baba sorumluluk bilinciyle o var olan İslam fıtratını İslam'la taçlandırır, çocuklarına Kur'an'ın, sünnetin boyasını, rengini verir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ilk vahyi, ilk vahyi Cebeli Nur'da, Hira mağarasında aldığında onu evine getirdi. Caddeye, sokağa götürmeden önce onu kendi evine getirdi. Kendi eşi Hazreti Hatice annemize anlattı. Aile içindekilerine anlattı. Onlar da o ilahi mesajı kabul ettiler. Bu pratik örnek bize şunu gösteriyor. İslam'da çocuk eğitimi deyince aile akla gelmeli. Çevre eğitim kurumları daha sonraki iş.
Yani biz geleceğimizin inşasını Müslüman bir toplum üzerinden görmek istiyorsak, evde anne ve baba İslam'ın derdini omuzlarında hissetmeleri lazım. Bizim Türkiye'de yaşadığımız büyük sorunlardan birisi de bu derdi bir türlü kadınlara satamıyoruz. Yani İslam'ın derdi anne ve babanın omuzlarında paylaşılırsa çocuklar daha çok fayda ve menfaat görecektir. Ama ne hikmetse baba bu derdi yüklense dahi anne yüklenmiyor. Halbuki ortak bir dert olması lazımdır. Şimdi bu ortak derdin evveliyatına gidelim. İslam'da çocuk eğitimi evlilikle başlar. İslam'da çocuk eğitimi evlilikle başlar. Yani taraflar inanç ve fikir birliği taşıyan bir yuva kurarlar. İslam'da buna denklik deniliyor. Denkliğin birinci maddesi her iki kız da oğlan da Müslüman olacak. Biri Müslüman, biri ateist, biri deist, biri komünist, biri sosyalist. İslam'a göre bu evlilik yok hükmündedir. Yani biz çocuklarımızı hayata tevhidin gölgesinde hazırlamayı kendimize vazife bileceğiz. Evlenme yaşına gelen kızlarımız ve erkeklerimiz o inanç ve fikir birliğini birlikte yakalayacak, öyle bir evlilik kurulacak. Bu evliliğin çocuk eğitimi ve çocuk haklarıyla sıkı ilişkisi var. Çünkü çocukların anne baba üzerindeki birinci hakları iman ve fikir birliğini taşıyor olmalarıdır. Bunun için Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde yaşanmış bir kıssa var. Onu aktarayım size. Bu kıssayı Abdullah Nasih Ulvan merhum, Suriyeli büyük bir alim, İslam'da Aile ve Çocuk Terbiyesi adlı iki ciltli güzel kıymetli bir eseri var. Orada anlatıyor. Diyor ki Hazreti Ömer döneminde bir baba çocuğunun asiliğini, isyanını halifeye şikayet eder.
Halife de çocuğu huzuruna çağırır. Hışımla, öfkeyle nasıl olur da bir evlat babasına asi olur diye üzerine yürür. Çocuk da ey müminlerin emiri, beni de bir dinler misiniz der ve konumuzla alakalı kısma giriş yapar. Der ki bir evlat olarak benim haklarımı sayar mısın? Bir çocuğun anne baba üzerindeki hakları nelerdir? Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh madde bir. Baban senin anneni iman ve fikir birliği çerçevesinde tercih edecekti. Yani baban Müslüman bir kadınla evlenecekti. Çocuk diyor ki babam mecusi ateşperest bir kadınla evlenmiş. Çocuğun ilk hakkını babası ketmetmiş. İkincisi, sana Müslüman bir isim takacaktı. İslam'ın izin verdiği, onay verdiği Müslüman bir isim. O da diyor ki benim adım Cuay'dır ya da Cu'lan'dır. Türkçesi kara böcek. Şimdi Müslüman anne ve babalar çocuklarına çok garip isimler veriyorlar. Sırf farklı bir isim olsun diye. Halbuki çocuğun anne baba üzerindeki ilk haklarından birisi anne baba ona Müslüman bir isim takacak. İsimlerde üç başlığa dikkat edeceğiz. Bir, isim şirki, putperestliği çağrıştırmayacak. Cahiliye döneminde abd kelimesini Allah dışında bir şeye izafe etmek gibi. Abdüşşems, güneşin kulu, Abdülkamer, ayın kulu ya da şimdi güneşin oğlu diyorlar. E, farklı putperestliği çağrıştıracak anlamlar içeren isimleri çocuklarımıza vermeyeceğiz. İkincisi, manası kötü, toplum içinde yanlış anlaşılmaya müsait isimleri de çocuklarımıza vermeyeceğiz. Üçüncüsü, tarihte zulümle, haksızlıkla meşhur olmuş insanların isimlerini de çocuklarımıza vermeyeceğiz. Ne gibi? Firavun gibi, Nemrut gibi, antiparantez Cengiz gibi. Bu toplumda Cengiz ismi ne yazık ki çoktur.
Halbuki İslam topraklarında en büyük mezalimi Moğol Tatar istilasında görüyoruz. Ve başta Cengiz vardır. Bizim fıkıh kitaplarımızın hazır ve ibaha bölümlerinde, yani mekruh ve haramları sakındırma bölümlerinde tarihte zulümle meşhur olmuş insanların isimlerini çocuklarımıza takmak da caiz değil denir. Bunlara dikkat edeceğiz. Üçüncüsü de çocuk anne babasından İslami bir terbiye alacak. O çocuk der ki babam bana din adına bir şey öğretmedi. Ancak çalışmayı öğretti. Para kazanmayı öğretti. Birçok anne babanın bugün yaptığı yanlış gibi. Para kazanacaksın, işte okuyacaksın, akademik kariyer elde edeceksin. İyi bir Müslüman olma titizi, hassasiyeti ne yazık ki es geçiliyor. Şimdi çocukların anne ve babalarını tercihteki bu ana madde, İslam'ın denklik diye evlilikte şart koştuğu inanç ve fikir birliği sağlandıktan sonra tarafların İslam'ın gölgesinde bir evliliği olacak ki bunlar hep doğacak çocukların hak ve hukukları içerisindedir. Yani nikahın başlangıcıyla düğün safhasına kadar İslami hassasiyetler gözetilecektir. Haramla bir yuva kurulmayacaktır. İslam'ın izin vermediği günahla bir sünnet icra edilmeyecektir. Sonra taraflar İslami bir hayat yaşayarak Allah'ın onları salih bir evlatla rızıklandırmasını beklerken helal ve harama dikkat edecekler. O çocuk doğduğu zaman, hadislerin gölgesinde kısa kısa gidiyorum. O çocuk doğduğu zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyeleri yerine getirilecek. Doğar doğmaz tahnik yapılacak. Yani hurma ve benzeri bir tatlıyla çocuğun damağı annesinin sütünü iyi emsin diye, kuvvetlensin diye Ne yapılacak? Tahnik edilecek. Yani parmağınıza hurmayı çiğneyerek onu çocuğun damağına süreceksiniz. Sonra o çocuğun saçı tıraş edilecek, ağırlığınca altın ve gümüş sadaka verilecek. Herkes bunu maddi imkanına göre yapacak. Sonra onun için akika kurbanı kesilecek. Bu aynı zamanda o çocuğun akrabalarının, komşularının, çevresinin onu hayırla yad etmesi, dua etmesi demektir. Çocuk konuşmaya ilk başladığında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Allah demeyi öğretin diyor. Sonra İsra suresinin son ayetini çocuk bir şeyler ezberleyebilecek bir duruma geldiğinde, ki o ayet tevhidi, Allah'ı birlemeyi ifade ediyor, şirki de reddediyor. Çocuklarımıza onu öğreteceğiz. Ve çocuklar dini eğitimi, terbiyeyi önce anne ve babanın aile içindeki duruşlarından, hareketlerinden, sonra onun bilgi aktarımı olarak dini öğrenmelerinden geçtiğini hiçbir zaman unutmayacağız. İşte burada başta okuduğum hadise dönecek olursak, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam anne babanın ne kadar önemli bir rol üstlendiğini, çocuğu ya Yahudi yaparlar, ya Hristiyan yaparlar, ya Mecusi yaparlar, ya da Müslüman yaparlar ifadesi çok anlamlıdır. Bu ifadenin Kur'an'da pratik bir örneği var. O da şu: Sıbgatallah ve men ahsanu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. İşte bu Allah'ın boyası. Allah'tan daha güzel boyayı kim çalabilir? Biz onun kullarıyız. Şimdi bu ayetin iniş sebebine döndüğümüzde, konumuzla sıkı ilişkisi var bunun. Bu ayetin iniş sebebine baktığımızda, bir Hristiyanın çocuğu doğduğunda o çocuğu kiliseye götürürler. Vaftiz. Vaftiz ne? Kilisede eskiden bizim cürüm dediğimiz küçük bir havuz, sarı su var. Çocuğu o sarı suya batırıp çıkarır. O çocuk için bir vaftiz babası papaz seçerler.
O çocuğun Hristiyanlığı öğrenmesi için, tevhidi bırakıp teslisi alması için ona bir vaftiz babası, papaz, bir eğitimci seçerler. O papaz o çocuğa Hristiyanlığı öğretir. Bu ayet bunu reddederek iniyor. Geçin bu boyaları. İslam'ın boyası Kur'an ve sünnetin boyasıdır. İşte o Kur'an ve sünnetin boyası anne babaların eliyle çocuklara çalınacak. Bizim çocuklarımız renksiz büyümeyecek. Bizim çocuklarımız anne babalarından İslam'ın, Kur'an'ın rengini alacak. Bunun için de anne babanın mutlaka inanç ve fikir birliğini taşıyor olmaları lazım ki o sorumluluk bilinciyle onlar da çocuklarını caddeden, sokaktan, eğitim kurumlarından, İslam dışı ideolojilerin boyalarından koruyabilmiş olsunlar. Şimdi bunun pratik bir örneği, bir tarlanız olsa sizin, o tarlayı bor bıraksanız, yani ekip biçmezseniz, tarlanızla ilgili iki ihtimalden birisi vardır. Bir, ya başkaları ekip biçecek ya da bor bıraktığınız için yabancı otlar yetişecek. Doğru mu? Başka bir şey söz konusu değil. Çocuklarımızı böyle düşüneceğiz. Ya biz onlara Kur'an ve sünnetin boyasını çalacağız, ya başkaları eğitim kurumları adı altında bir boya, bir renk verecekler. Ya da cadde ve sokakta, sosyal medyada yabancı otlar gibi İslam dışı aykırı fikirlerle tanışacaklar. Bütün bu riskler biz vazifemizi yapmadığımız zaman olacaktır. Onun için İslam'da çocuk eğitimi ailenin buna eğilmesiyle, sonra eğitim kurumları, sonra çevre faktörüyle çocuk İslam'ı ya doğru öğrenecek, anne babadan gördüğü doğru yaşam biçimini özümseyecek ya da günümüzde çok aykırı fikirlere kurban gidecek ve bunun müsebbibi anne baba olacaktır.
Hal böyle olunca meselemize sorumluluk bilinciyle yaklaşmak zorundayız. Anne babalar olarak bugün bakmaya doyamadığımız çocuklarımızın elimizden kayıp gitmesi, bizim gibi düşünmemeleri, bizim gibi yaşamamaları sonuç itibariyle Allah korusun. Ben ateist oldum, ben deist oldum, komünist, sosyalist oldum, ileriki yaşlarda karşımıza çıktıklarında dizlerimizi dövsek de bir işe yaramayacak. Yaramıyor da. Anne babalar olarak Allah'tan korkacak, dini dert edinecek, o dert çocuklarımızın İslami hayatının inşasına omuz verecek. Allah Celle Celaluhu cümlemize Müslümanca bir aile kurmayı, o Müslümanca ailenin gölgesinde yetişmeyi, imanla yaşayıp imanla Rabbimizin huzuruna varmayı nasip ve müyesser eylesin. Fazla uzatmak istemiyorum. Allah Celle Celaluhu geldiğiniz için sizden razı olsun. Bu ümmet kütüphanesinin çalışmasına omuz verin. Bu sizin hayatınızın inşasında, toplumun dönüşmesinde küçük bir şey görürsünüz ama bu kıvılcım gerçekten zamanla mahallenin dönüşmesine, zamanla toplumun dönüşmesine önemli bir katkı sağlayacak. Bu tür çalışmaları ilgilenerek, çocuğunuzu getirip götürerek, kendiniz gelip giderek ayakta ve hayatta tutacaksınız. Bu da sizin sadaka-i cariyeniz olacak. Tekrar Allah sizden razı olsun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Bilinciyle onlar da çocuklarını caddeden, sokaktan, eğitim kurumlarından, İslam dışı ideolojilerin boyalarından koruyabilmiş olsunlar. Şimdi bunun pratik bir örneği, bir tarlanız olsa sizin, o tarlayı bor bıraksanız, yani ekip biçmezseniz, tarlanızla ilgili iki ihtimalden birisi vardır. Bir, ya başkaları ekip biçecek ya da bor bıraktığınız için açılırsa çocuklar daha çok fayda menfaat görecek. Ama ne hikmetse baba bu derdi yüklense dahi anne yüklenmiyor. Halbuki ortak bir dert olması lazım. Şimdi